Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eski videolarımı izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce like atın, kanalıma abone olmayı unutmayın falan filan. Eski YouTube videolarımı izleyeceğiz. Bunun TikTok hali de var. Bu 2020'de çektiğim videolar. Bunlar Max 2022'den falan başlıyor. Ya onlar çok daha sıkıntı olan göstereceğim. Çok daha fazla izliyorlar. Şimdi ilk olarak burada kendimden bak. Bir dakika bir şey açmak istiyorum. Şu dönemde de şu ellerim bebeğimin daha tombuş olanı var. Şimdi bak. Şimdi öyle değil ama bilişim hocamız dedi ki işte şöyle şöyle adımlayarak yemek yapacaksınız. 5. sınıfta yanlış hatırlamıyorsam. Ben de adım yapmamışım, sadece yemek yapmışım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evet arkadaşlar
YouTube'a video çekiyor sanki ya. Çok utanmıştım, keşke bunu sınıfın ortasında herkese izletmez. Hem bak yapsın. Adım 1 tak, adım 2 tak, adım 2 3.
Yazmış. Gerçekten de Türkiye'de ben ilk aşçıyım ya.
Ya! Da tuz ne alaka bilmiyorum burayı. Telefonda otururken çekmişim. Utançtan izleyemedim. Utanıyorum ama utanıyorum. İzleyemedim yani. Değil mi? Bak. Olay kız. Bu var ya. Kollayan işte kardeşi. Bu ID, bu onun abisi aslında gösterdiğimiz. Bu ise bile hepsini. Ama şu foto <laughs> ya bu da çok kötü çıkmış. Bu ilk video.
Evet arkadaşlar selam.
Şemalim bok gibi. Bir. İkincisi bu ne oğlum? Kamera çok büyük abi. Kamera fazla büyükmüş.
Evet arkadaşlar selam.
Evet.
Bugün God of War Ragnarok hakkında konuşacağız.
Taşığımı
God of War Ragnarok'un çıkış tarihi Türkiye'de bunun ilk videosunu çeken benim.
Al sana ilk video.
2018'deki God of War'ın eleştiri aldığı kısımlardan birisi diğer God of War'lara göre az boss savaşının farkında olmasıydı. Açıkçası ben de bu konunun böyle olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Düşünüyorum.
Cidden hak veriyorum.
Tamam kardeşim sen düşünme. Bakalım ne yapmış video izlerken.
İşte zaten. Bunları biliyorsunuz. Dediğim gibi yeni özellikler gelecekti. Yeni silah gelebiliyor. Çünkü 2018'de
Yapayım mı abi?
Bu video bok gibi. Ama bak sonraki video gelişmiş. 2 hafta sonra.
Selam. Bugün video fikri bulamadığım için Valorant oynayacağım ve çok mantıklı.
Bu maske kayboldu bak. O maskeyi bulamaz sevindim.
İşte alırsalar yani küçüklükten.
Bak. Allah. Ah, bak. Arkada ablamın dolabı dağınık. Yırtı çorap. Çektiğim videoya bak.
Ben bu haritada inanmayacaksınız ama Şerif'le pardon. Şerif dedim lan bunlarda. Bir dakika, bir dakika, aynı şey. 5 kere aldım.
Evet, gerçek abi.
Duydun mu? Duydun mu? Come on, come on. Ne demek Spike'ımız bitti? Ne demek?
O sahne komik olmuş.
Ne demek? Bir dakika.
Dolduruyorum.
Gel lan buraya.
Bak burada herkes tokatlıyor.
Düşman var ama.
Ben hemen müdahale ediyorum.
Sıkıntı yok herhalde.
Bak burada önden gelecek sanırım. Arkadan vuruyor,
Ayakta kalan
Arkalıyım.
altıma sıçıyor.
son oyuncu.
Oh. Abi Spike'ı kimse almamış lan. Gel buraya.
Yerde kal.
Bak burada yerde kal diyor.
Bence de. Arka bir. Arka arka oha.
Oha,
Son oyuncu.
Oh.
oha. Olmaz bu sefer olmaz.
Sıkıştırdılar, aldılar seni.
Tamam kışım.
Hadi. Dı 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 dı. Evet canlı hop Spike'ı Sen mi aldın? Sen mi aldın Spike'ı? Sen mi aldın? <laughs> Spike yerinde Jet ulti açtı. Yenmemizin imkanı yok.
Bunu yenmemizin diyor ama yenmem.
Spike yerinde Jet ulti açtı.
Ayakta kalan son.
Oğlum sese bak lan. Bak. Bak.
Ulti.
Şifacı indi.
İmkanı yok. Ya 74 vurmuşum.
Bak.
Yok yok, imkan yok yok.
Tek tabanca.
Bak burada bana oha koltuğun şeyine baksanıza. Neyse. Ya bana tek tabanca ödülü veriyor. Ben diyorum ki biz mi kazandık? Birden iki oluyoruz. Ben diyorum biz mi kazandık? Ha.
Ne?
İniz bitiyor.
Yeah. Buldum ben Spike.
Yerinde.
O zaman FIFA'da geri atmak falan yok. Bak şu hareketi bilin diyorum ben. Herkes benden kötü hareket yaptı. Sonra diye kurutma unutma çıktı.
Yeah.
Bak bu
Buldum ben
Yerinde.
hareket.
Spike.
Nereye oynamıştım ben mesela?
Bomba geliyor.
Geliyor buradan.
Dolduruyorum.
Geliyor. Ben adam aldım. Yani selam. Ama bak o kafadan vuruş çok iyiydi.
Tamam geçelim.
Onu kabul edin.
Tamam geçelim.
Bitti gitti.
Bu videoda bu kadar yeter. Ha bu videoda ben hata yaptım. Videonun dakika değil. Yani şu sonları siyah ekran oluyor.
Bu video güzel ama çok ses katmışsınız.
Yapmak gerekiyorsa ama
Çok güzel. Bak 50-80 geliyor.
şöyle yapınca
Bu arada onun ikincisini atarım. Büyük ihtimalle bundan sonraki video konusu olur. Yani. Ama ücretsiz oyun bilmiyorum. Ama bu oyun normal devlet falan.
yapalım. Hayalden geliyorum.
Kurtarıyorduk falan. Ya adam uçmasını şaşırmıyorum. Adam böyle havada durmasına mı şaşıyorum?
Bak ses mi geliyor?
Bak golü.
Şömineye yaklaştıkça ses geliyor.
Bak.
Buradan asla çıkamayacaksın.
Bak ağzım oynamıyor görüyor musun neden?
Sen ne diyorsun be?
Çünkü ben şömineyim.
Hiç kimse buradan çıkamadı. Cidden mi?
Bak işte korkuyorum abi. <laughs> Korkup anahtarı alıp ilerliyorum.
Ama
Neden götür? Anahtarı alıp kapıyı açmam oyunun başında. 1 dakika 6 saniye sürüyor. Bu videonun asıl konusu bunlar.
ne oldu? Hangi kapıyı açtı lan bu?
Depresyonun şarkısını söyleyeceğim.
Oha, RTX 4090 X Plus Pro Max arkadaşlar.
Bak salak. <laughs> Salak. Bir dakika yine. Ovalı koyuyorsun.
<laughs> Annemiz.
Merhaba.
Videonun başını hiç yapamadığım için sonunda
Bak işte bak işte zaten.
Babalar.
Bu ne oğlum?
Video sonunda olmamış, o yüzden ben tekrardan yapıyorum. Bu videoda
Zıttı sesine bak. Şimdi geldik en çok videoda.
Hangi Amerika?
Geliyor mu? Alihan'la oynadık bu arada arkadaşım.
Amerikan bak. Ya bence bu dayı böyle giyinen bir dayı bir tek Amerika'da olabilir.
Aynen bak.
Hangi Amerika?
Altı isimleri, Meksika yani.
Bak bu sallıyor ya, kesin sallıyor bak. Bu Alihan var ya, yok diyor İtalya'nın şu uç kısmı, yok diyor Amerika'nın şu alt kısmı. Sanki mahallenin abisi amına koyayım. Mahalleyi söylüyor. Mal bu ama. Ben inanmıyorum. Alihan götünden salladığında yorumlar
Şu
doğru tutuyor.
var ya, heh, öyle.
Tahmin terbiyesiz.
Yakınmış. Yakınmış. Bak.
Hiç
Bu
Orası yanlış gibi.
evet bu arada tanıdık geliyor ama.
İleriye git bakayım.
İzleyin.
Şöyle gidelim.
Git git be.
Crash Man. Like atmayı unutma.
İzleyin. Bakın.
Ya Amerika'da yaşıyorum.
Askeri bir Amerika'ymış lan.
Amerika'da demiştim sana. Burası kesinlikle Fransa bu arada.
Nereden biliyorsun? Bakın.
Şu yazılara bak, yazılara bak, yazılara.
Bakın.
Arkanda var.
Bakın ya.
Bizim yapamam bak. Binanın ismine bak. Bina.
The United States.
Fransa kesinlikle Fransa dünyası çıktı gerizekalı.
Evet.
Bak burada kötü halde rövaşata atacağım.
Attım.
Kendi kendime yolacak.
Ben yan bozuntu yani şey bekliyorum.
Ya bir kontrol edip kendi kaleme uğraşırsam 5 tane puskas.
İlk başta Acemi'nin 5-0 dedi ama olsun.
Uy, helal lan savunma.
Acemi.
Hocam savunma.
Hiç helal değil savunma. Tamam güzel. Usta oha.
Hocam kendinize gelin ya.
Uy güzel. Güzel. İki de top dışarı çıkıyor öyle futbol anlayışıyla.
Ben hoş gel. Arkadaşlar.
Sese gelin öyle bir yer. Lino! Aşıtı. Sese gelin öyle bir yer değil mi öyle mi? Değil mi? Mbappe. Herkes.
Şunun da böyle bir olay vardı şey. Bu olay da değil arkadaşlar. Benimle PES 4 oynuyoruz tamam mı? Bir vs atacağız. Buraya Benzema çıktı buna. Buna Kylian Benzema dedi. K yazıyor Kylian Benzema dedi. Daha fazla video istiyorsan böyle bir tane daha fazla video istiyorsanız ve eğer o TikTok bayağı bir like işte eğer like yeterli bulursam o TikTok'u da paylaşırım. Ama ondan sonraki video fikrim yani ücretsiz oyunlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız like, kanala abone olmayı, bay bay.